Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte arkadaşlar bugün kardeşimle birlikte Captive Minecraft oynuyoruz, gördüğünüz gibi ekranda. Şu an böyle bir kamera diye başlayalım diye düşündük. Belki böyle devam ederiz. Şimdi ilk görev olarak olan şeyi yapıyoruz. Başarılarda E'ye basma, envanter alma. Ana. Şöyle kırabiliyoruz mu? Kıramıyoruz. Böyle arkadaşlar. Arkadaşlar en son video, e, video videomu siz yanlış anlamışsınız. Ee, oynuyorsunuz. Normal harita, o, e, normal map gibi oynuyorsunuz ama şu şeyler var ya, şu bariyerler olmuyor yani, bunlar da olmayınca e, oyunun zevki olmuyor arkadaşlar. Öyle diyeyim.
İnek geldi bir tane.
E, görev yaptıkça bir şeyler geliyor. Işınlanıyor yani.
Hayır, orada bir tane sandık var ya. Heh.
Hı hı.
Aa, açılmıyor.
Daha bir blok daha var. Tam bir görev daha. Bakalım. Başarılar. Ee, tarım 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 ya da maden. Tabii ki maden. Ya inek gelme ya.
İnek sıkıntılı. Kır
Şeyde buğday da çıkmadı hiç. Aynen kıramıyoruz gördüğünüz gibi.
Buğday değil, tohum.
Aynen tohum hiç çıkmıyor. Onu demek istiyorum.
Buğday diyorum.
Arkadaşlar lag var herhalde, o yüzden hemen kırılmıyor. Şunları da koy. <laughs> Boşuna kırdım.
Gidemiyorum ki. Hemen bir tane taş buldum o kadar.
Olsun, şuradan gidelim.
Taşı aldı.
Taş lazım. Fırın falan.
Bir tane. Aa, kazma yap bir tane. Fırın yap, sonra da ilerle.
Önce çubuk. sekiz tane çubuk. Sonra kazma. Baltaya gerek yok.
Niye atıyor ki?
Ya işte şey almadığımız için oradan. Crafting table'dan almadığımız.
Geliştik mi ki?
Şu an gelişiyoruz. Arkadaşlar şu yukarıdaki işaret, şu seksen yedi falan değişen F P S neden kırmızı diye sormayın. Şu an kayıtlı olduğumuz için o. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şöyle topluyorduk. Sonra kayıt birden durmuş. Onu da sonradan fark ettim. Ben, ben devam edecektim. Sonradan fark ettim ya, öyle diyeyim. Bayağı bir fırın yapacağız zaten.
Fırın yapsana.
Fırın yapmak için topluyoruz. Bir de aynen taş kazma yapacağız.
Ha, farklı blok.
Şey olacak. Mağaraya büyük ihtimal her türlü geleceğiz de mağaraya.
Aa, karanlık oldu ki. Kömür. Kömür bu. Kömür değil mi?
Bu evet. Ama kırılmadı yani.
Yet, yet. Ya ışık olması lazım inşallah. Şöyle.
Olsun o kadar olsun.
Ne? Şunu şöyle.
Ana bak şunu şöyle kullanacağız.
Oha.
Güzel.
Çok güzel oldu.
Harbi güzel oldu ha.
Hı. Bence şurayı kapa.
Yok yok, kapamaya gerek yok. Arkadaşlar böyle bir karışık şimdilik bir şey yaptık. Ana tavuk da gelmiş. Aferin. İnek kaç, inek kaç.
Aferin ne ya.
Sonra ölecek mi ölecek.
Bir tane tohum çıksa iki tane hatta.
Dur. Aynen bir yarım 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 bir şey daha olsa. Aynen. Şimdi kazma yapacak onda. Ka- kazma yapacağız.
Arkadaşlar yalnız like atın ve abone olun.
Şuraya.
Ha, like atın. Abone. Abone aynı.
Ha tamam. Şimdi açıyoruz orayı. Bir de şöyle yapalım. Evet, baltada
Arkadaşlar bu videoya on iki like gelirse tekrar gelecek değil mi abi?
devam, ikinci bölüm gelecek.
Hı.
Aa. Çöp deme çünkü yemek şu an çok ihtiyacımız var.
Oo.
Ve bunları da yanımızdakileri de öldürmemiz gerekiyor. Çünkü öldürsek ne olur biliyor musun?
Güzel çıktı lan.
Bunlar çoğalamazlar. Ya illa çoğalırlar da.
Kır bunları kır.
Yine ama her türlü şey, her türlü yemeksiz kalırız yani, öyle diyeyim.
Yağmur yağıyor. Yo, şu anda karnını açtık.
Olsun. Ama illaki acıkacak yani.
Bir tane tohum çıktı mı?
Aha. Kıramam bunu. Hiçbir tohum çıkmadı.
Hayır, çıktı bir tane. Çıktım ki.
Ana bir tane var. Bir de tarım yapacağız. Şunu şöyle koy. Çapa.
Ve gelişti.
Ana.
Bir tane sandık vardı arkanda. Bir tane tohum ek. Ay çok güzel oldu. Hem ya
Ana yağmur da yağıyor. Ama bir etkisi olmayacak çünkü yakında su yok yani. Yanında su olması lazım. Bunu kır. Nereye koyalım? Şu köşeye.
oraya koy.
Aynen. Bu da olursa artık bakalım sıradaki göreve. Ee, değil. Başarımlı. Ekmek. Ekmek yapabiliriz.
Pasta.
Yok ya. Neyse. Aa, kılıç kılıç.
Fırın yapmadık daha. Fırın yapalım.
Aynen fırın yapmamız lazım bizim. Sonra demir buluruz. Fırın niye yapmadık biz onu anlamadım.
Ben de onu diyecektim de unuttum.
Arkadaşlar.
Bir tane yeter.
Aynen sıcak mesele dedi. Aa domuz da geldi. Aa bir tane daha geldi.
Aa, bir tane daha çıktı. Aa, iki tane vardı. Vereceğim mi onlara?
Yok ya. Biz karnımızı zor doyuruyoruz. Onlara mı vereceğiz bir de?
Hı.
Hı.
İkili yapsaydın ya.
Böyle daha mantıklı. Tamam. Onlar öyle piş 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 ay olmaya çalışsın.
<laughs> Piş piş piş.
Böyle elli kere piş dedim.
Piş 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 ne ya?
Ha bir de ee, şey yapmamız lazım. Şöyle yine çubuk lazım oldu.
Kömür e, şey mi yapıyorsun? Işık.
Meşale.
Aa.
Şimdilik dört tane var ama yettiği kadar.
Aa. Çok güzel oldu yalnız.
Bir tane de <laughs> yanımda dursun. Ya da şunu şuradan şöyle koyayım.
Saçma bir şey ya.
Ne? Meşale mi?
Hayır. Oraya koymanın sebebi. Yani saçma bir şey.
İki tane olsun yeter.
Bence iki tane koysan yeter yani. İki tane değil mi?
Çık lan domuz.
<laughs>
Ana. Bu arada bunda da aynı şeylere benzer bir şeyler çıkacak. Onu biliyorum ben.
Bence var ya oradan ne çıkacak? Bence yemek çıkacak.
Şşş, tavuk inme ha aşağı. İnen olursa ölebilir.
Yaratık falan yoktu orada.
Böyle kalsın burası. Belki lav falan bulurum. Ee, şöyle biraz şey koyalım. Odun. Ya bu da dursun. Bu pişsin. En çok doyuran o çünkü. O pişsin. Sonra tavuk. Sonra şey sırayla gitsin. Yanıma bir tane alayım. Ateş sönmeden hemen bekliyoruz.
Ev yapmaya şey var mı? Ev.
Evi yapmaya gerek yok.
Nasıl yani? Ev yapmayacağım mı?
Tabii ki yapacağım da.
Bence yap. Aa büyümüş. Bak etkisi yaradı biraz. Hı.
Aynen. Ama çok da yaramadı yani.
Ama şunu şuraya. Ha, oraya.
Hayır hayır. Şeyle aynı şey olmasın yani.
Aa yumurta. Pasta yapabilirsin.
Yok, pasta olmuyor ondan. Arkadaşlar videomuz buraya kadardı. Kardeşim gitti. Arkadaşlar videomuz buraya kadardı. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, o, e, dediğim gibi kardeşimin dediği gibi on iki like gelirse bu videoya devamı gelecek. Ve arkadaşlar bu video bir yazarsanız on iki like, yani on like'ı geçtim mi ya da on iki like geçtim mi ben yenisini atacağım zaten.
Öyle diyeyim. Bu arada arkadaşlar ilk attığım Captive birinci bölüm Minecraft, ne Captive Minecraft birinci bölüm. Bu biraz daha daha iyi, yüksek kalitede. Hem de şey daha iyi kardeşim, yine kardeşime çektim. Ama onun dosyaları gitti, o yüzden ikinci bölüm gelmedi, direkt birinci bölümden tekrar başladık. Videoyu da silemiyorum. Yine de emek yani arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. Hoşçakalın. Bay bay.